Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, hepinizin gözlerinden öperim. Arkadaşlar videomuza geçmeden kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, bu hafta dersimizde geçtiğimiz iki videomuzda işlediğimiz fiiller konusuyla ilgili test çalışmaları yapacağız ve bu test çalışmalarıyla, sorularla konumuzu tekrar anlatıp pekiştireceğiz. Arzu ederseniz videomuzu durdurup kendiniz çözebilirsiniz ve şimdi beraberce de cevaplayabiliriz. Değilse şimdi zaten ben cevaplayacağım. O zaman kendiniz de dinleyerek bakabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız videolarımızı çok sevineceğim değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, şimdi cevaplara geçelim. Cevaplara geçerken birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde anlam kayması vardır demiş. Sevgili öğrenciler, biliyorsunuz anlam kayması konusunu fiilin zamanlarını, basit zamanlı ve birleşik zamanları işlerken tekrar etmiştik, konuşmuştuk. Bir zamanın farklı bir zaman yerine kullanılmasına biz anlam kayması veya zaman kayması diyoruz. Bu çekimli fiillerde gözümüze çarpan bir husustur. Fakat bu bir anlatım bozukluğu değildir. Şimdi hangisinde vardır diyor. Bakalım. Bir dinle, sen de seversin yağmurlu geceleri derken sevgili öğrencilerim burada ne yapmış? Bir anlam kaymasına uğramış. Seversin diyor. Bir dinle. Ne zaman? Şu anda. Yani şimdiki zamanda dinleyeceksin. Sen de seversin yağmurlu geceleri. Henüz yağmurlu geceleri yaşamadık. Yağmurlu geceler ileride de henüz gelmedi. Değil mi? Gelecek zamanda da gelmedi. O zaman burada ne yapmış? Şimdiki zamanı geniş zaman olarak ne yapmış? Kullanmış. Dolayısıyla burada bak bir dinle derken şu anı kastediyor. Seversin derken de geniş zaman. Dolayısıyla geniş zamanın içinde gelecek zaman da vardır. Dolayısıyla burada bir anlam kaymasını görüyoruz. Cevabımız Edirne. Fakat diğerlerinde bunu ne yapmıyoruz? Görmüyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem gereklilik kipindedir diyor. Değerli öğrencilerim, gereklilik kipi malı meli ekini alan kipte görülür. Burada doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Çünkü bakın diyor ki bu soruna biri mutlaka çözüm getirmelidir. Orada dır dir düşmüş, getirmeli. Burada malı meli eki gelmiş. Eğer bir yükleme malı meli eki gelirse ve bir gereklilik yapılması gereği vurgulanırsa, anlamı ortaya konursa Bu kipe biz gereklilik kipi diyoruz. Bu da Edirne seçeneğinde var. Adana seçeneği bizi çeldirmektedir arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Okumaya niyeti yok onun. 2 yıldır beklemeli. Burada beklemeli derken ne olmuş? Tekrara kalan, yani sınıfını tekrar edenlere beklemeli denir arkadaşlar. Anadolu'da bu deyim kullanılır. Eskiden de kullanılırdı. Şimdi gerçi günümüzde sorumlu geçme var. Çok fazla kalma durumu olmuyor. Bundan dolayı buradaki beklemeli adlaşmıştır arkadaşlar. Yani adlaşma vardır burada. Onun için buradaki malı meli gerekli kipinin malı melisi değildir. Onun için buna dikkat edelim. B seçeneğinde de zaten edemezdim. Burada geniş zaman olumsuz çekimlenmiş arkadaşlar. Geniş zamanın hikayesi. Zorundaydım derken gene orada dili geçmiş zaman var. Vermesi gerekir derken orada da gene geniş zaman var. Dolayısıyla Edirne seçeneğimiz doğru cevap. Üçüncü soruya geliyoruz. Basit çekimli bir eylem aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmamıştır? Değerli öğrencilerim, burada Ceyhan seçeneği, yani C seçeneği. Ellerinde küçük küçük benekler vardı ihtiyarın cümlesi basit çekimli bir fiille çekimlenmemiştir. İsim cümlesidir. Burada yüklemimiz isimdir. Ek fiilin hikayesini alarak, hikaye ekini alarak ne yapmıştır? Yüklem olmuştur. Burada vardı, var idi, imek fiili düşmüş, ek fiilin hikayesiyle çekimlenmiş. Şimdi bu fiil olmadığı için, isim cümlesi olduğu için doğru cevabımız bu. Peki diğerlerinde arayalım, bakalım basit zamanlı çekim nasıl kullanılmış. Çocuğun utancından kulakları kızardı. Kızarmak. Kızarmak fiili bakın. Kızardı derken ne yapmış? Orada dili geçmiş zaman eki, yani görülen geçmiş zaman eki almış. Bu bir basit çekimli fiildir. Arkadaşlar orada ar er yapım ekidir. Şaşırmayın, birleşik zamanlı fiil değil. B seçeneğine bakalım. O güzelim şehri baştan başa dolaştı. Dolaşmak fiili dolaştı. Burada da dili geçmiş zamanla çekimlenmiş, yani görülen geçmiş zaman. D seçeneğine bakalım. Çiçeği dalından bugün koparmışlar. Bakın burada da mış miş öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Tek zaman olduğu için basit zaman. Edirne seçeneğine bakalım. E seçeneği, çeşmenin suyu artık akmıyor. Burada da arkadaşlar şimdiki zaman ekiyle bir çekim var. O zaman A, B, D ve E seçenekleri basit zamanla çekimlenmiş. C seçeneğinde böyle bir zaman yok. Orada isim cümlesi olduğu için ek fiil gelerek isim cümlesini yüklem yapmış. Dolayısıyla sevgili öğrenciler cevabımız, doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir.
Dördüncü soruya geliyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? Değerli arkadaşlar, Ceyhan seçeneğimiz doğru cevap. Burada durun, durun derken emir çekimiyle bir çekim yapılmış. Aynı zamanda bir dünya iniyor tepemizden derken iniyor da şimdiki zamanla çekimlenmiş bir eylemdir. Dolayısıyla basit zamanlı bir fiil çekimi yapılmıştır burada. Evet, durun, durun da bir emir çekimi var. İniyor'da da basit zamanlı bir fiil çekimi var. Şimdiki zaman eki almış. Ve bunların ikisinde de ek fiil kullanılmamıştır arkadaşlar. O zaman diğerlerine bakalım. A seçeneğinde gelişin maksadı yoktur, gidişin mantığı yok derken burada yoktur ve yokta tur tür düşmüş. Bu yokturdaki tur nedir? Ek fiilin geniş zaman kipidir, çekimidir arkadaşlar. Herkes sağır, kimsenin kimseye aldırdığı yok derken burada da gene bir isim cümlesi ve ek fiil düşmüş. Orada yoktan sonra görünmeyen bir tur vardır. Düşmüştür o. Dolayısıyla burada da vardır. Bir isim cümlesidir. Denizli seçeneğinde de hiç düşünmez ki kalan bir kuru addır ancak. Addır ad. Orada da dırdir. Ek fiilin geniş zaman üçüncü tekil şahısı çekimlenmiş ve o hayat sandığımız şey iki yokluk arası. İki yokluk arasıdır. Orada dır dir düşmüştür. Orada da gene bir ek fiil vardır. Dolayısıyla arkadaşlar tabii eki düşmüş. Ek fiilin hatırlayacaksınız. Üçüncü tekil şahıs geniş zamanında dır dir dur dür ne yapar? Burada da bazılarında düşmüş, bazılarında da düşmemiş. Mesela yoktur, addır da dır dir düşmemiş fakat arası yok, yoklarda düşmüş. Dolayısıyla bunlarda ek fiil kullanılmış. C seçeneğinde ek fiil kullanılmamıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, 5. sorumuza gelelim. 5. sorumuzda bu parçada kaç çekimli fiil kullanılmıştır? Çekimli fiil dediğimiz zaman hemen neyi hatırlayacağız arkadaşlar? Kip ve zaman eki alan, şahıs eki alan fiilleri hatırlayacağız. Burada arkadaşlar 6 tane kip, zaman eki alan ve şahıs eki alan kelime var. Bunlardan birincisi yazıyorum. Bakın çerçeve içine, kırmızı çerçeve içine aldım sizin için. Burada şimdiki zaman çekimi var ve birinci tekil şahıs ekiyle çekimlenmiş. Gene ikinci yazıyorum fiilimiz var. Burada da gene şimdiki zaman ve birinci tekil şahısla çekimlenmiş. Üçüncü fiilimiz demişimdir. Burada öğrenilen geçmiş zaman eki birinci tekil şahıs ekiyle çekimlenmiş. Aynı zamanda dırdir ek fiilin kuvvetlendirme eki, üçüncü tekil şahıs eki de gelerek kuvvetlendirme görevi görmüştür.
Cümlenin devamında şu var ki kimi zaman elimdeki olaylar düşüncemi yeterince açıklamaya el vermez. Burada el vermek anlamca kalıplaşmış, deyimleşmiş bir birleşik fiil olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla burada mazmez geniş zaman ekini zaten almış ve çekime girmiş. O zaman her işi bırakır derken bırakmak fiili geniş zaman eki R, R, R geniş zaman ekini alarak arkadaşlar çekime girmiş. Yeni bir olay aramaya koyulurum derken de koyulmak fiili koymak, koyulmak R, R, R geniş zaman ekini alarak birinci şahıs ekiyle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Dolayısıyla yazıyorum, yazıyorum, demişimdir, el vermez, bırakır ve koyulurum kelimeleri, fiilleri çekimli fiildir. 6 tane burada çekimli fiil kullanılmış. 6. soruya geçiyoruz. Bilsen duracak gibi nasıl yavaş vurmada, kalbin öyle muntazam, kalbin öyle derinden ve apaçık gözlerin en derin bir rüyada. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilemez? Değerli öğrencilerim, şimdi sırayla bakalım. Bilsen derken bakın bilsen, sase, dilek şart kipiyle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Duracak gibi derken duracak, acak, ecek almış. Bakın gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş. Bilsen duracak gibi nasıl yavaş vurmada. Ne zaman vuruyor? O anda, yani yaşanan anda, bakın yavaş vurmada. Hocam burada yor eki yok. Nasıl olacak? Şimdi sevgili arkadaşlar bazen makta mekte eki, mada mede eki kullanım sırasında şimdiki zaman anlamı verebilir. Mesela Ali gelmekte derken şu anda geldiğini ifade ediyoruz değil mi? Bak yor eki kullanmadım, dikkat et. Evet. Bilsen duracak gibi nasıl yavaş vurmada. Evet, kalbin yavaş vurmada. Yani bak o anda yapıyor vurmada. Bundan dolayı böyle bir anlam verebiliyor. Makta mekte eki, mada mede eki. Evet, devam edelim. Ek eylemin geniş zaman ekine bakalım. Ve apaçık gözlerin en derin bir rüyadadır. Rüyada. Burada dır dir ne yapmış? Düşmüş. Şimdi rüyada nedir? İsimdir arkadaşlar. Orada isimler biliyorsunuz. Dır dir eki alarak yüklem olur. Ama üçüncü tekil şahıs eki ne yapar? Düşer. Dolayısıyla rüyada derken dır dir düştüğü için orada da bir ek fiilin geniş zamanında kullanım vardır. Fakat Edirne seçeneğindeki emir kipiyle bir kullanımı görmemekteyiz. Bundan dolayı şimdiki zaman dilek şart kipi, gelecek zaman kipi ve ek eylem geniş zamanı var. Fakat emir kipi yoktur. Doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır? Değerli öğrencilerim, Adana seçeneğinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamış. Neden? Hemen bakalım. Sormadın bana ailemi, soyumu.
Evet, bu dizelerde sormadın derken kim? Sen. Sormadın. Dili geçmiş zamanla çekimlenmiş. İkinci şahıs ekini almış. Teklik ikinci şahıs ekini almış yüklemimiz. Burada herhangi bir arkadaşlar birleşik zaman görmüyoruz. Yani birden fazla zaman görmüyoruz. Bundan dolayı basit zamanlı çekimdir. B seçeneği, bir şaka yapacaktım ben Nazlı Yare. Arkadaşlar orada gelecek zamanın hikayesi var. Bakın yapacak idim. Ek fiil düşer biliyorsunuz. Ek fiilin hikayesi. Dolayısıyla gelecek zamanın hikayesiyle ne yapılmış burada? Çekimlenmiş. Beni hep yan bakışla süzerdin. Evet, süzmek fiili ar er geniş zaman eki almış ve ek fiilin hikaye ekini almış arkadaşlar. Süzerdin geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Teklik ikinci şahıs eki, sen süzerdin. Bülbül gibi aşık olmalıydı her güle. Olmalı idi, malı meli, gereklilik kipi olmalı idi, imek fiilinin hikayesiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla gereklilik kipinin hikaye çekimini görüyoruz. Burada da birleşik zaman var ve terk etmezmiş geniş zamanın rivayeti şeklinde bir çekim var. Burada da olumsuz geniş zaman eki var ve rivayet ekiyle ne yapmış? Gelmezmiş derken geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana seçeneğidir. B, C, D ve E seçenekleri birleşik zamanlı çekim. Adana seçeneği basit zamanlı çekim. Çünkü bir tane zaman ve kip eki almıştır. 8. soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde yüklem gelecek zamanın rivayeti ile çekimlenmiştir? Sevgili öğrencilerim, Edirne seçeneğinde gelecek zamanın rivayetiyle çekimlenmiş. Neden? Bakalım. Nedense bugün eve biraz geç gelecekmiş. Gelmek fiil kökü, gelecek, acak ecek, gelecek zaman eki, imiş, imek fiili ek fiil, o düşmüş dikkat ederseniz. Sürekli tekrarlıyoruz, imek fiili düşer. Miş ek fiilin rivayeti. Dolayısıyla burada gelecek zaman önce söylenir, daha sonra rivayet mi, hikaye mi, şart mı bu ifade edilir. Evet, gelecek zaman başta geldiği için gelecek zamanın rivayeti, rivayet eki de sonradan gelmiş, gelecek zamanın rivayetiyle çekimlenmiştir. Peki diğerlerine bakalım arkadaşlar. Bunu da kavramak için anlatalım. Annesi yoksullara yardım etmeyi severmiş. Severmiş de burada bakın geniş zamanın rivayeti. Sever imiş. İmek fiili düşmüş. B seçeneği, bugün mahallede artık saygınlık kazanmıştı. Kazanmış idi. Kazanmış. Burada da öğrenilen geçmiş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş.
C seçeneğine bakalım. Komşuların bağırtılarını duyunca meraklanmışlardı, meraklanmışlar idi. Burada da öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi çokluk bakımından çekimlenmiş ve mahallede kötü bir olay olmuş gibiydi. Olmuş gibiydi de arkadaşlar mışmış, bakın öğrenilen geçmiş zaman gibi idi. Burada da hikayesi var. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru cevaptır. 9. sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişsiz çatılı bir eylem vardır? Değerli öğrencilerim, hatırlayın, geçişsiz çatılı eylemi anlatırken ne demiştik anlamına göre fiilleri anlatırken, değil mi? Orada demiştik ki neyi kimi sorularına cevap vermeyen çatılara biz geçişsiz çatılı eylem diyoruz. Burada arkadaşlar Adana seçeneğine baktığımız zaman postacı neyi iki kere çalar arkadaşlar? Kapıyı. Bakın cevap var. Neyi kimi sorularına cevap var. B seçeneğine bakalım. Neyi kendim yaparım arkadaşlar? Kendi işimi kendim yaparım, değil mi? Bakın kendi işimi. Neyi? Kendi işimi. Ceyhan seçeneğine bakalım. Her söze ne der o? Eyvallah der. Bakın ne der? Eyvallah. Bakın burada da nesne almış. Belirtisiz nesne. Ben kimi severim? Hatasını kabul edeni, yani hatasını kabul eden insanları severim. Dolayısıyla burada da neyi kimi sorusuna cevap var. Dolayısıyla burada bir belirtisiz nesne, 3 tane de belirtili nesne alan yapı görüyoruz. Dolayısıyla bu fiiller nedir? Geçişli fiildir. Yani A, B, C ve D seçeneklerindeki fiiller geçişli fiildir ve neyi kimi sorusuna cevap veriyor. Peki Edirne seçeneğine bakalım. Bir ömür rüzgar gibi geçti. Ne geçti? Bir ömür. Nasıl geçti? Rüzgar gibi. Soralım. Bir ömür rüzgar gibi neyi geçti? Bir ömür kimi geçti? Bakın cevap alamıyoruz. Yani neyi, kimi, ne sorusuna cevap alamıyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar geçişsiz bir fiil karşımıza çıkmakta ve Edirne seçeneği geçişsiz bir fiil olduğu için doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Gelelim 10. soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi işteş çatılıdır? Değerli öğrencilerim, Adana seçeneği doğru cevap. Yarın arkadaşınla görüşürüz. Burada dikkat edin yükleme. Altı kırmızı çizgiyle çizili olan bölüme, yükleme dikkat edin. Burada görüşmek eylemi arkadaşlar karşılıklı yapılan bir eylemdir. Aynı zamanda görüşmek eyleminde ış, iş, uş, üş eki bulunmakta.
Eğer bir çekimli fiilde ış, iş, uş, üş eki varsa arkadaşlar ve bu eylem karşılıklı yapma veya birlikte yapma şeklinde gerçekleşiyorsa buna biz işteş çatılı fiil diyoruz. Dolayısıyla yarın arkadaşınla görüşürüz yükleminde, çekimli fiilinde arkadaşlar ış, iş olduğu için ve bir karşılıklı yapma anlamı ifade edildiği için buna biz işteş çatılı fiil diyoruz. Peki hocam bir de birlikte yapma gibi bir örnek ver bize derseniz, mesela silah patlayınca kuşlar uçuştu dediğimiz zaman, ağacın dallarından uçuştu derken orada da bakın kuşlar birlikte uçuşuyor, birlikte yapma anlamı var. Dolayısıyla şartımız fiilde ış, iş, uş, üş ekleri olacak. Bir de ya bu eylemi yapanlar karşılıklı yapacak veya birlikte yapacak. Bu anlamları veriyorsa burada arkadaşlar işteş çatı var diyoruz. B, C, D ve E seçeneklerinde bunlar bulunmamaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana seçeneğidir. Ve 11. son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. 11. soruda da aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişli çatılı bir eylem vardır? Arkadaşlar neydi? Hatırlayalım, geçişli çatılı eylem. Nesne olan, nesnesi olan, nesne alabilen eylemler geçişli çatılı fiillerdir. Burada da Denizli seçeneğinde bunu görüyoruz arkadaşlar. Bakalım, akşamleyin yemeği az yerdi. Evet, yerdi. Neyi az yerdi arkadaşlar? Yemeği. Bakın, yemeği burada belirtili nesne. Dolayısıyla nesne aldığı için burada geçişli çatılı bir eylem var. Geçişli çatılı eylemler ya belirtili nesne ya da belirtisiz nesne alarak geçişli olurlar. Eğer bir fiil nesne alabiliyorsa bu fiil geçişli çatılı bir fiildir. Cümlede geçişli çatılı bir cümledir. Arkadaşlar diğer şıklarda ise bunu göremiyoruz. Mesela neyi uyanırdı? Belli değil. Kimi uyanırdı? Belli değil. Öğlende 15 dakika uyurdu. Kimi uyurdu? Belli değil. Neyi uyurdu? Belli değil. Akşamüstü sahilde yürüyüşe çıkardı. Neyi çıkardı? Kimi çıkardı? Bakın cevap alamıyoruz. Gece yarısı olmadan yatmaya giderdi. Neyi giderdi? Kimi giderdi? Cevap alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü bunlar arkadaşlar anlamına göre de durum bildiren fiillerdir. Dolayısıyla kılış fiili değillerdir. Ama Denizli seçeneği aynı zamanda anlamına göre nedir? Kılış fiilidir arkadaşlar. Birinci videomuzu izlerseniz fiillerle ilgili birinci videomuzu, o konuda buna ne yapmıştık? Değinmiştik. O zaman neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa, nesne alabiliyorsa bir fiil, o nedir? Geçişli çatılı bir eylemdir, fiildir. Eğer nesne alamıyorsa geçişli değildir. Dolayısıyla A, B, C, E seçenekleri geçişli değil.
Ama Denizli seçeneği geçişli, çatılı bir eylem almıştır. Doğru cevap Denizli seçeneğidir. Değerli öğrencilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız sevinirim. Bu videomuzdan önceki iki videomuzu da fiillerle ilgili izlerseniz bu konuyu daha iyi pekiştireceksiniz. Değerli öğrencilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.